İnsansız hava araçları, drone kelimeleri bu teknolojilerin günlük hayatta ulaşılabilir hale gelmesiyle malumunuz 7'den 70'e herkesin dilinde günlük hayatımızın parçalarından birisi haline gelmiş bulunmakta. Bundan çok değil, 20 yıl öncesinde şu an elimizde bulundurduğumuz günlük hayatın olağan seyri içerisinde sıradanlaşan insansız hava teknolojilerinin profesyonel alanlarda kullanımının insanlık için yarattığı fırsatlar hepimizin malumudur. Hem savunma sanayinde hem de iş verimliliğini ve üretkenliğini arttırmak için yükünü ve üretim maliyetlerini düşürmek, hizmet ve müşteri ilişkilerine yeni bir boyut kazandırmak ve günlük sorunların geniş ölçekte çözmek, dronların küresel olarak endüstrilere sunduğu en önemli kullanım araçlarındandır. Elimizdeki bu teknolojiyle gazetecilik ve film için hava fotoğrafçılığından erişilemeyen arazi ve yerlerin coğrafi haritalanmasına, insansız kargo taşımacılığına ve hatta fırtına gibi konularda destek oluşturabiliyor. Flybe Velox Teknoloji ve Gebze Teknik Üniversitesi ile işbirliği bu manada stratejik
Mezuniyet töreninde aramızda bulunmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Ülkemizde sivil İHA endüstrisinin gelişimine katkı sağlama ve teknolojinin çözüm ihraç eden konumda bulunma hedefiyle çıktığımız bu yolda verdiğimiz nitelikli eğitimler kapsamında birinci yılımızda ilk İHA pilotlarımızı mezun ediyoruz. Flybe Velox Teknoloji ayrıca havacılık ülkesi İngiltere'ye İHA ihracatı gerçekleştiren ilk Türk şirketi olma özelliğini taşıyor. 10 hafta süren eğitimlerimizin dolu dolu geçmesi adına öğrencilerimiz Türkiye'nin farklı bölgelerinde ve farklı coğrafyalarında farklı uçuş deneyimi yaşama imkanı buldular.
Hiç detay da almadım.
Bugün burada farklı ülkelerden ülkemizin ve şirketimizin misafiri olarak aramızda bulunan çok değerli büyükelçilerimize ve saygıdeğer protokolümüze teşekkür ediyorum.
Yani aldım. Adamlardan. Yok, tamam. Tamam.
Müsaadenizle son sözlerimi İngilizce söylemek istiyorum.
Yok, zaten
Let me tell you my final words in English.
birkaç tane birkaç tane kare var zaten.
What I believe our recently graduated pilots will create a lot of value for their country and community.
Evet. Tamam. Yeşil.
They will carry a medicine to save lives, they will protect forests against fire, and maybe they will prevent environmental disasters by surveillance and inspection of the pipelines.
Tamam. Ya, evet, hani mesela sordu ya. Öyle bakıyorum. Alabiliyorlar.
Thank you very much and good luck for the rest of your life.
Biz geçen sene Eylül'de aynı salonda açılışa hep birlikte katılmıştık. Tabii bu süre içerisinde gerek yurt dışında gerek yurt içinde yaptığımız 31 ülkedeki temsilcilerimizle yaptığımız çalışmalar bu pilot alanında sadece değil, genel olarak Cumhurbaşkanımızın uluslararası ve ülkemizin kültürel lobi çalışmalarına katkı sağlayacak üniversitelerimizin tanıtılması, uluslararası öğrencilerin Türkiye'ye gelmesi noktasında geleceğe yönelik lobi gücümüzü artırma noktasında önemli bir çalışma olduğunu ve bu yönde bizim de çalışmamızın daha da ileriye gideceğini o zaman da belirtmiştim. Gebze Teknik Üniversitemiz bu manada uluslararasılaşma manasında çok önemli bir örnek üniversitemiz. Mühendislik boyutuyla ve aynı zamanda yaptığı Drone Park bunlardan çok güzel bir örnek. Yeni teknolojiler ve ülkemizi daha ileriye götürecek birçok alanda önemli çalışmalara imza atması bizi de çok mutlu ediyor. Kültürel lobiciliğin en önemli unsurlarından birisi bu uluslararası öğrencilerimizin ilerleyen süreçte ekonomiye katılmaları ve ekonomimizin ihracatına özellikle katkı sağlamaları açısından çok büyük önem arz ediyor. Com2 Türkiye olarak biz tabii Türkiye'ye 40'a yakın ülkeden getirdiğimiz uluslararası öğrencilerin aynı zamanda ekonomiye, ki biraz önce belediye başkanı